Aydın'ın Didim ilçesinde yasa dışı yollardan tekneyle Yunan adalarına kaçmaya çalıştıkları tespit edilen FETÖ terör örgütü mensupları olduğu belirlenen 8 kişiden 6'sı çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Aydın İl Emniyet Müdürlüğü, KOM Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ile Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerinin koordineli çalışması sonucunda 8 örgüt üyesi tekneyle açıldıkları Didim açıklarında Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince yakalandı. Gözaltına alınan 8 şüpheliden 6'sının ihraç asker, birinin öğretmen ve diğerinin de esnaf olduğu tespit edildi. 8 örgüt üyesinin öğretmenlikten ihraç edilen BA'ya ait tekneyle açıldıkları belirlenirken teknede yapılan aramada ise farklı ülkelere ait sahte kimlikler bulundu. Karaya çıkartılan 8 şüpheli emniyetteki sorgusunun ardından Didim Adliyesi'nde mahkemeye çıkartıldı. 8 şüpheliden ikisi adli kontrol şartıyla salıverilirken diğer 6 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.